Bir seriyede adamın biriyle savaş esnasında savaşırken adam birdenbire durdu, hemen kelime-i tevhid getirdi. La ilahe illallah. Tamam tamam la ilahe illallah dedi. Hazreti Üsame baktı, hiç umursamadı. Bunun böyle savaşın tam kızıştığı bir anda tam son darbeyi indirecekken la ilahe illallah demesine itibar etmedi. Vurdu, öldürdü onu. Tabi diğerlerinin dikkatini çekti. Bu seriye Medine'ye dönünce Allah'ın Resulüne söylediler. Dediler ki Üsame böyle bir şey yaptı. Çünkü merak ediyorlar, onların da başına gelebilir. Belki bir insanı kafir sayabilmek için olabilecek, yani koşullar itibariyle belki olabilecek en iyi koşul diye düşünebilirsiniz. Bu kadar kıyısında, bu kadar yani imanla küfür arasındaki teğet noktada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'yi çağırttı. Duyduğum doğru mu dedi. Dinledi ondan hadiseyi. Sonra dedi ki akateltehu ba'dema kâle la ilahe illallah. O la ilahe illallah dedikten sonra sen onu öldürdün öyle mi? Gerçekten öldürdün mü? Hazreti Üsame hemen savunmaya geçti. Dedi ki innehu kâne muteavvizen. Yani o esnada korunmak için bunu yaptı. Bir başka rivayette ölüm korkusuyla yaptı bunu. Yani ne demek istiyor? İmanda aradığımız neydi temelde? Kalp ile tasdik ve dil ile ikrar. Adamın dil ile ikrarı var ama Hazreti Üsame iddia ediyor ki kalp ile tasdiki yok onun. Niye yok? Çünkü olayın gidişatından edindiğim izlenim bu benim diyor. Adamla savaşıyorduk, savaşın ortasında birdenbire la ilahe illallah dedi. Yeri mi şimdi? Hazreti Peygamber'i ikna edemedi. Tekrar sordu. Akateltehu ba'dema kâle la ilahe illallah. Sen onu gerçekten la ilahe illallah dedikten sonra mı öldürdün? Hazreti Üsame şaşırdı. Bunca açıklamaya rağmen Resulullah sorusunu değiştirmiyordu. Başını eğdi. Hazreti Peygamber üçüncü kez tekrarladı. Sen onu gerçekten la ilahe illallah dedikten sonra mı katlettin? Hazreti Üsame diyor ki فَمَا زَالَ يُكَرِّرُهَا. O kadar tekrar ediyordu ki hatta temenneytu enni eslemtu yevme izin. O kadar tekrar etti ki ben iç geçirdim ki keşke o gün Müslüman olsaydım. Keşke o gün ben iman etseydim. Dolayısıyla öncesi de o yaptığım şey de hiç olmayaydı. Bu bir insanın yani imanını bu kadar öteletecek kadar duyduğu derin bir pişmanlık. Resulullah demek ki o sorusuyla Hazreti Üsame'yi sarstı. Sonra da ona dedi ki, baktı ki o ısrar ediyor, o korkudan yaptı, şundan bundan yaptı. Buna ne diyoruz? Niyet okuma. Yani Allah'ın Resulü Hazreti Üsame'yi susturmak ve o günden bugüne, bugünden kıyamete kadar gelecek herkesi susturmak üzere ona şöyle sordu. Sen onun kalbini yardın mı? اَفَلَا شَقَقْتَ عَنْ قَلْبِهِ حَتَّى تَعْلَمَ أَقَالَ. Onun kalbini yardın mı ki gerçekten söyleyip söylemediğini, yani kalben söyleyip söylemediğini göresin, bilesin.